Viamola cihazının en üstün olduğu özelliklerden bir tanesi soğutma teknolojisi. Konvansiyonel sistemlerde gerçekten soğutma bir problem. Arıtılsa da, damacanayla da gelse, şebekeden de gelse sebilin içinde bir açık bir haznede işte belli miktarda 2-3 litre ya da maksimum 5 litre bir su soğutulmaya çalışılıyor. Bu sırada da yaşanan en büyük problem, su artık havayla temas etmeye başlıyor. Dolayısıyla artık bakteri oluşumunun önü açılmış oluyor. Özellikle çok yoğun kullanılmıyorsa, işte akşam mesai bitti, cihaz kapandı, kullanılmadı sabaha kadar gibi. Hem orada bir kapasite problemi var. İşte yaklaşık 2 litre, 3 litre, yani yaz aylarında özellikle arka arkaya su alındığında mutlaka soğuk suda bir problem yaşanıyor. Su bitiyor mevcut konvansiyonel sebillerde. Ancak Viamola cihazında anlık soğutma yapıldığı için ve kapalı devre yapıldığı için sonsuz döngüde soğuk su üretebiliyorsunuz. Filtre edilmiş su Viamola'nın soğutma sistemine giriyor. Anlık olarak orada dolaşırken çıktığında soğumuş olarak çıkıyor. Dolayısıyla bu bize ne sağlıyor? Sonsuz döngüde bir soğuk su yaratma kapasitemiz var. Ofisimizde yaptığımız çalışmalarda 50-55 defa arka arkaya soğuk su aldık ve hala soğuk su vermeye devam etti. Bize kapasite anlamında çok ciddi bir avantaj sağlıyor. İkincisi de kapalı devre çalıştığı için Viamola cihazının içini açıp baktığınızda hiçbir yerinde su göremezsiniz. Her şey kapalı devredir. Hortumlarla gider. Dolayısıyla şebekede nasıl taze kalıyorsa yine o cihazın içinde de taze kalır. Ancak sizin mataranıza döküldüğü anda havayla temas eder. Dolayısıyla bakteri oluşumunun da önüne geçen en temel özelliklerden bir tanesi aslında soğutma sistemi.